Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Hayatınız nasıl gidiyor? Arkadaşlar bu videomuzda Osman Gazi'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Yani Osman Gazi'nin yeni bölümü, yani oy, oyunu oynuyoruz. Yani burada neler olacak bu bölüm? Bu bölüm ormanda bizim e, alplerimizi arayacağız ve alplerimizi bulacağız. Alplerimiz sağlam mı yoksa şehit mi oldular? Buna dair hiçbir bilgim yok. Gideceğiz ve bakacağız. Eğer ölülerse bize karşı bir tuzak kurmuşlardır. Yani nasıl söyleyeyim, Bizans'ın iki üç tane kendi çok bilmez çok e, bilmiş asker bize kesin pusu kurmuştu. Bize o pusudan kurtulup onların anasını alacağız. Bildiğime göre. Bakalım yaşıyorlar mı? Aslında inşallah yaşıyorlardır. İnşallah. Şehit et, etmemişlerdir. Şehit ettilerse onların anasını alacağım. Şu an atımla beraber gidiyorum. Deh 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 deh. Şu an varacağımız noktaya geldik bence. Şehit etmişler, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretsin. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Aşağı inelim. Çoğunluğu bu taraftan kanka. Çoğunluğu bu tarafta kanka. Bir arka tarafa bir şu tarafa dönelim. Hı. Şu, bu tarafa doğru en, en çok bu tarafta kanka. Bu en çok bu taraf. Tamam. Sağ olsa sol olsa evet, şu an iki tane kaldı Bizans askeri olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım. Gel, tamam, okey. Bunu geberttik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bizans askerini amına koyduk, intikamımızı aldık. Bir daha bize böyle racon keserlerse, bize karşı bir şey yaparsa onların kalesini alacağım. Bu da size söz sözdür. Bunlar benim askerler şehit etse ben de onların canlarını komple almazsam, onların anasını ağlatsam adım Barış değil. Evime gidelim. Arkadaşlar yeni bölüm neyse, gel gelin gelin. Ortaya koy Salvador püskül. Salvador gelsin bakalım sen gel. Gelsin gelesin. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. iki buçuk dakika bence yeter, daha da fazla yormayalım. Diğerki videoda, evet, diğerki videomuzda Salvador püskürteceğim. Evet, size söz, sözüm, sözüm, sözüm bak diyemedim kankim. Size sözüm söz olsun. Sözler yeminim olsun, yeminim, yeminimler sözümde dursun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atarsanız mutlu olurum. Daha iyi, daha kaliteli videolar için beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı E, yoruma like atmayı, yoruma, yoruma like atmayı, yorum yapmayı, videoya like atmayı <laughs> unutmayasınız. Karıştırdım. Arkadaşlar ne zamandır? Neyse boş ver. Anlatmaya gerek yok. Atarsanız atın beğeni, atmazsanız canı sağ olsun, yapacak bir şey yok.